Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival bölüm dört Minecraft Survival kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün e, bu bölümde, yani beşinci bölümde tarla yapacağım ve çiftlik yapacağım. Hemen ağaç toplamaya başlayayım ben. En iyisi. Atı öldürmeyeyim, lazım olur. Yani eğerim var mı benim? E, eğerim yok. Ben ağaç toplayayım en iyisi. Arkadaşlar bu arada geçen bölümde aksolotl bulmuştuk ya. Ee, işte o aksolotlara da isim koyacağız ama bu bölümde değil. Bunun için bizim örs bulmamız lazım. O yüzden bunu aksolotlara isim onuncu veya dokuzuncu bölümde falan koyacağım. Bu bölüm ise tarla yapacağım ve çiftlik yapacağım. O için yapacağım. Arkadaşlar ben bu arada artık her gün video çekmeyi planlıyorum. Her gün video gelecek. Ama dur dakika. Evet, bu kadar yeter. Her gün video gelecek. Hepsi de Minecraft Survival videoları olacak. Böyle büyük ağaçları hiç sevmiyorum ya. Yani yeter mi acaba bu kadar ağaç? Yeter bence. Bunu da kırayım. Gece olmak üzere. Ben hemen eve gideyim. Koyunu hayır öldürmeyeceğim. Ah! Altın elma düştü sandım ya. Koyunları ben öldürmeyeceğim. Çünkü bunlarla şey yapabiliriz. Yani tarla, yani çiftlik için hayvan falan lazım ya. O yüzden. Bu arada buraya merdiven yapmam lazım. Kapının önüne. Merdiven ve basamak. Bunu da bu bölümde yaparım. Yani uzun süreli iş değil de neyse. Evet, ben hemen sopa yapmaya başlayayım.
Bu arada dördüncü bölüm, yani beşinci bölümdeyiz. Hala bir sandık yapamıyorum. Sandık yapıyorum ben en iyisi. Şöyle, şöyle. Arkadaşlar bu arada geçen bölüm camları dolduracağım dedim. Bakın hepsini doldurdum. Kapıda yaptım işte. Tamam. on iki tanesini de sopa yapacağım. Böyle. Bunları da şöyle. Tamam. dört tanesini de sopa yapalım. Evet, bu kadar yeter. Yetmezse de zaten ağaç toplayacağız. Ah. Bu arada sandığa eşyalarımı salayım. Sen gir, sen gir. Hayır, ben bunu düzenli yapacağım ama şu an değil ya. Video dışı düzenlerim ben bunun içine. Evet, hepsi girsin şu an. Hepsi girsin, gir gir ama bu kürek kalsın. Aksolotlar girsin. Hmm, siz buraya geçin, cam gitsin. Yemeğim var. Şöyle, şöyle, tamam. Artık çiftlik yapmaya başlayabiliriz. Çiftliği nereden yapsam işte. Buradan yapabilirim. Ben bunu eve katsam mı acaba yere? İleriki bölümlerde değiştiririz. Bu sadece geçici çiftlik olacak. Bu tarla. Ya, yaptığım şey tarla. Bu tarla olacak. Sen de şöyle gel. Yanlış koydum bir tanesini. Neyse. Bu ikisini buradan alayım. Şuraya. Ya toprağı da yanlış koydum yani. Ne oluyor bana? Tamam. Bunu da kır. İşte bu kadar. Hmm, bir de şuraya meşe çit kapısını koyayım. Tamam. Bana ne lazım? Kova lazım bana. Demir alayım.
İki tanesini yapalım, tamam. Şimdi sınırsız su yapabilirim. Tamam. Bu kadar yeter. Buraya, şuraya ve şuraya. Tamam, sınırsız su. Şimdi koydum. Ya tamam. Şimdi şuraya bir delik. Buraya bir delik. Şuraya da bir tanesi. Buraya da bir tanesi. Oraya da bir tanesi. Hmm. Buraya biri. Buraya biri. Of. O kadar çok hata yapıyorum ki. Hatta ben bu kişinin yerini değiştireyim. Tamam. Buraya da işte burada bir tanesi. Buraya koysam acaba lazım ama buraya. İşte şuraya koyayım. Bu nasıl böyle oldu ya? Anlamadım. Bak sanırım. Neyse. Bunu kır. Bunu koy, tamam. Şimdi ben çapa yapayım. Buradaki şeyleri de kırayım. Aa, bir tanesinin tohum çıktı bile. Tamam. Ben şimdi çapa yapayım. Çapa. Tamam. Kaç dakika oldu? yedi dakika. Demirle bu arada hiç zırh falan yapamadık ya. Olsun. Tekrar toplarız biz demiri. Yani demir bulmak o kadar da zor değil de. Ama geçen bölüm çok zor bulduk. Ben bunların içine su koymamışım ki. Ne yapıyorum?
Bunları böylece doldurayım işte. Buraya, buraya. Sonra da çapayla hepsini ekilebilir hale getirmem lazım. Şimdi demir çapa. Alan bunu. Şöyle hepsini. Ama kötü tarafı var. Yani tohum bulmak çok zor. Evet, tohum bulmak kolay ama şeylerin içinden çok zor çıkıyor tohum. Ama köyden almıştık ya. Onların ektiği tarlalardan falan buğday almıştık. Onların tohumları var mı acaba sandıkta? Yok değil mi? Evet, yok ya. Tamam. Buradaki kalan tohumu da ekeyim, ekeyim, ekeyim. Geri buraya. Camları al. Çiğ domuz pirzolasını at. Camları al. Burada da cam vardır diyecektim de yokmuş. Tam tohum falan yok mu ya sandıkta? Yokmuş ya. Bu arada camları da salayım. Evet. Hadi tohum bulacağım. Ne yapayım? Bu arada ben bal, bir tane balta daha yapayım ya. Lazım olur. Demirleri alayım. Şöyle, şöyle. Tamam. Bir tane balta daha, on dakika olmuş video. Video on beş dakika falan yapacağım. Bu sefer çok. Tamam, ben tohum bulmaya başlayayım. Sen buraya git. Tamam. Böyle elimle tohum arayacağım. Ya niye iş çıkmıyor ya? Kaç tane? Üç tane.
Dört tane oldu sanırım. Dört. Ya ben en iyisi video uzun sürmesin diye durdurayım. Videoyu sonra tekrar kayıta başlarım. Arkadaşlar gece olmak üzere, yani azıcık odada topladım. Kaç? on altı tane yetmez bu. Azıcık yine toplayayım. Sonra eve gidelim. Tamam, eve giderken de böyle kırıp gidelim. Bunların adı neydi ya? Unuttum. Tamam, gece oldu, birazdan creeper falan rahatsız etmeye başlayacak. Örümcek bana saldırıyor. Ama hiçbir şey yapmayacağım ona. Ben sadece evime gidip uyuyacağım. Tamam. Evet. Acıkmışım, ekmek yiyeyim. İki buçuk dolduruyor. İki buçuk açlık var. Ay. Lütfen creeper olmasın. Hı, tamam. Öleceksin birazdan, haberin var mı? Ne yapıyorsun ya salak? Hayır, kemiği almayacağım. Hayır, lazım olur belki. Alayım diye ben. Ben az önceki topladığım tohumların hepsini ekeyim. Arkadaşlar on tanesini daha topladım. Bunları da ekeceğim. Yani bu kadar ekeceğim. Hepsini doldurmayacağım. Ya da dolduracağım ama video dışı. Çünkü ben daha çiftlikte yapacağım. O yüzden yetişmeyebilir. E, tamam. Bu kadar yeter, böyle dursunlar. Ben şimdi biraz daha odun toplayayım. Niye eve girmeye çalışıyorum ben de anlamadım. Ne yaptığımı bazen bilmiyorum. Tamam. Hadi koş koş koş. Arkadaşlar ağaç toplayıp geri geleceğim. Videoyu durduruyorum. on dört dakika, video on beş dakika yap yapacağım için durdurmak zorundayım. Arkadaşlar ağaç topladım. Azıcık da bu ağaçtan topladım. Huş ağacı kütüğü diyor. Bunlardan sopa yapacağım. Meşeden ise şeyler, yani anladınız siz. Evet. Ya çiftliği yap yapamayacağım ya. Videoyu da on altı dakika yapacağım. Evet.
Bunların hep bütün huş ağacından sopa yapacağım. kırk iki tane oldu. Sonra meşe ağacına ise hepsini tahtası yapacağım. Yani tahta yapacağım. Şöyle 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 şöyle. Bunları da böyle yaparsam tamam. Çiftliği pek büyük yapmayacağım. Gelecek bölümlerde falan büyüteceğiz ama. Bunları da sopa yapayım. Az önceki şeyler ben beyaz küçükler yetmedi sopaya. Tamam, bu kadar yeter. Bunu nereden yapsam acaba? Evet, bunu da şuradan yapayım. Bu lamaları keseceğim. Tamam. Şimdi ise azıcık toprakla. Arkadaşlar videonun altı dakika olmuş. Hemen çiftliği yapayım. Sonra hayvanları video dışı çiftliğe salacağım zaten. Acıkmışım bu arada. Tamam. Bunu da buraya koyayım. Şimdi evet, bu kadar. Tarlada bitti. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hayvanları zaten video dışı salacağım çiftliğe. Az önce ben çiftliğe tarlam dedim, çiftlik mi dedim. Onu da yorumlara yazarsanız ben unuttum ne dediğimi. Veya kendim izlerim videomu. Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.